TÜİK enflasyon oranlarını açıkladı. Peki ne açıkladı? Aylık bazda sıfır nokta sıfır dört açıkladı. İnanılmaz düşük bir rakam. Yıllık bazda ise e, baz etkisiyle beraber ciddi bir düşüş oldu. otuz dokuz nokta elli dokuz açıklandı. Yıllık TÜFE enflasyonu otuz dokuz nokta elli dokuz. sıfır nokta sıfır dört ilginç bir rakam. E, maaş zammını da etkileyecek bir rakam. Geçen ay aylık iki nokta otuz dokuzdu. Ocak iki bin yirmi üçte aylık altı nokta altmış beşti. Ee, bir anda sıfır nokta sıfır dört açıklandı. Ee, yaz aylarının etkisi de var tabii ki. Ee, baz etkisi de var ama çok ciddi bir düşüş. Gerçi aylıkta baz etkisi olmuyor. Yıllıkta var baz etkisi ama çok enteresan. Geçen seneden bugüne ne oldu? Geçen sene Mayıs ayında yetmiş üç nokta elli idi. yetmiş üç nokta elli bu yıl otuz dokuz nokta elli dokuz. Yarı yarıya düştü gibi. Haziran iki bin yirmi ikide yetmiş sekiz nokta altmış ikiye çıkmıştı. Yani Mayıs'tan Haziran'a beş puan artmıştı. Demek ki önümüzdeki ayda bir e, baz etkisi olacak. E, diğer bütün şartların aynı kalması koşulu ile. Temmuz iki bin yirmi ikide yetmiş dokuz nokta altmış, Ağustos iki bin yirmi ikide seksen nokta yirmi bire çıkmıştı. Eylül iki bin yirmi ikide seksen üç nokta kırk beş ve Ekim iki bin yirmi ikide enflasyon zirve yapmıştı. O ayda Ekim iki bin yirmi ikide seksen beş nokta elli idi. Kasım iki bin yirmi ikide düşüşe başladı seksen dört nokta otuz dokuz ve baz etkisi görülmeye başladı. Aralık iki bin yirmi ikide bir anda altmış dört nokta yirmi yediye düştü. Ocak iki bin yirmi üçte elli yedi nokta altmış sekize düştü ama aylık gene altı nokta altmış beşti. Şubat iki bin yirmi üçte elli beş on sekize düştü. Aylık üç nokta on beş. Mart iki bin yirmi üçte elli nokta elli bire düştü. Aylık iki nokta yirmi dokuz. Nisan iki bin yirmi üçte kırk üç nokta altmış sekize düştü. Bunlar hep baz etkili düşüşler. iki nokta otuz dokuz. Mayıs iki bin yirmi üçte aylık sıfır nokta sıfır dört inanılmaz bir rakam. Ee, yıllıkta otuz dokuz nokta elli dokuza düştü. Ee, faizler Türkiye'de düşük deniyor. Merkez Bankası gösterge faizi sekiz buçuk ama gerçekte mevduatlara verilen faiz yaklaşık otuz beş aylık bazda. Ee, daha doğrusu aylık faizlere e, yıllık verilen oran yüzde otuz beş. Ee, şu anda otuz dokuz elli dokuz devletin açıkladığı resmi e, enflasyon oranı. yüzde otuz beş brüt e, yıllık faiz veriyor. Yani faizle enflasyon arasındaki makas çok daraldı. Eğer enflasyon, e, mevduat enflasyonu düşmez, önümüzdeki ayda normal şartlarda baz etkili enflasyon düşüşü sağlanırsa neredeyse e, brüt de olsa brüt faiz oranıyla enflasyon oranı kafa kafaya gelecek. E, tabii faizin yüksek olması e, enflasyonun düşüşünde bir katkı sağlıyor. Neden? E, çünkü insanlar parasını kurtarabilmek için, değer kaybından kurtarabilmek için dövize yönelebiliyor. İşte mala yönelebiliyor. Konut fiyatları bu yüzden artıyor. Araba fiyatları artıyor. Çünkü insanlar arabaya yöneliyor, eve yöneliyor vesaire. Yani bir mal edinmeye çalışıyor ki parasının değerini koruyabilsin. E, ama işte faizle enflasyon dengede olursa bu sefer insanlar bir kayıp görmüyor ve parasını T L olarak da mevduatta tutabiliyor. Bu da enflasyonun düşmesine, dövizin düşmesine katkı sağlıyor. Mehmet Şimşek'in de bu yönde devam edebileceği öngörülüyor. Daha sıkı para politikalarıyla. Bundan sonra enflasyon düşüş trendine girer mi? Önümüzdeki birkaç ay daha, özellikle önümüzdeki ay yüzde beş artmıştı. Geçen Mayıs ayı ile Haziran ayı arasında beş puanlık bir artış olmuştu yıllık bazda. E, bu demek oluyor ki bu ay, yani önümüzde açıklanacak Haziran enflasyonunda bir baz etkili bir ciddi bir düşüş daha göreceğiz. E, ondan sonrası artık e, iktidarın ve e, yeni bakanımız, eski yeni bakanımız Mehmet Şimşek'in başarılarına bağlı, hep birlikte göreceğiz.